Selam lemur severler. Bu hafta detaylı bir minyatür ev yapacağız. Bunun için Çin'den şöyle bir kit aldım. Kitin içinde şöyle bir yapım kılavuzu var. İçindeki yazılar komple Çince. Altlarında İngilizce de olmasını bekliyordum açıkçası ama umarım ki görsellerden ne yapmam gerektiğini anlayabileceğim. Onun dışında bir dünya parçamız var. Şöyle yeşillikler, çimler, halatlar falan olan bir paket var. Onun dışında bayağı bir ahşap parçanın olduğu paket var. Şunların hepsinde böyle ahşap C N C kesim parçalar bulunuyor. Şurada ışıklandırma için piller, ledler vesaire o tarz şeyler var. Burada düğmeye, boncuğa benzeyen garip garip şeyler var. Bunları nerelerde kullanacağız şu an hiç bilmiyorum. Onun dışında sanırım duvarlar için falan gereken ahşap parçalar burada. Şu yapıştırıcı olabilir, emin değilim. Şu da yapıştırıcı olabilir, şu an emin değilim. Bu da yapıştırıcı olabilir, şu an emin değilim. üç tane bir şey var. Kitapçıktan bunu Çince'den Türkçe'ye çevirerek falan anlamaya çalışacağım. Bir de şöyle desenli baskılarımız var. Bunlar kesilmemiş. Bunları kendim kesmem gerekecek muhtemelen. Mesela çiçek yapmak için burada yapraklar falan var. Bunlar plan projeye benziyor. Hatta şunlar da biraz plan projeye benziyor ama bunların iki tarafı da baskılı, o yüzden bunları keseceğimi düşünmüyorum. Büyük ihtimalle bir şeylerin ölçüsünü almak için falan kullanacağım. Bir de son olarak şöyle siyah bir kağıdımız var. Başka bir şey yok. Şimdi içinden çıkan parçalardan anlayacağınız üzere bu yarı hazır bir kit. Yani minyatür evi oluştururken yapmamız gereken parçalar burada, fakat çoğu şeyi de yine el işçiliğiyle yapmamız gerekiyor. Evde yapması zor olan şeyler hazır olarak özetleyebilirim. Yani şu incecik ahşapları falan kendim evde kesemeyeceğim için bu tarz şeyleri hazır yolluyorlar. Kalan kısmı size bırakıyorlar. Muhtemelen bu Çince kitapçığı anlaması modeli yapmaktan daha zor olacak ama her türlü yapacak bayağı bir şey var gibi gözüküyor. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız şimdiden aşağıdan videoyu beğenerek veya bir yorum yaparak bunu bana gösterebilirsiniz diyerekten ben işe koyuluyorum.
Evet, şu anda kitapçığın yüzde kırkını falan bitirdim. Genel olarak bir sürü minik obje yapıyorum. Şöyle raflarımız, dolaplarımız, çekmecelerimiz, bir dünya şeyimiz var. Mesela şu çekmece açılıp kapanabiliyor ve üzerindeki şu küçük metal detaylara kadar benim kıvırıp mıvırıp onları böyle işleyip yapmamı bekliyor model. Yani modelin yarı hazır olduğunu biliyordum. Bayağı bir şeyi bana bırakacağını biliyordum ama bu kadar fazlasını beklemiyordum açıkçası. Atıyorum şunu yapması kolay. Şunu yapması da kolay ama şu Su matara değildi bu. Neydi bunun adı? Sulama şeyleri var ya böyle. Bunu yapmak çok uğraştırıyor çünkü komple kağıttan. Onun dışında şu çiçekler falan da kolaymış gibi gözüküyor ama bunlar da bayağı uğraştırıyor. Bazı şeyleri kumaş kaplamamı bekledi mesela. Onları hiç beceremedim. Yani şu minnacık kutuyu mesela güzel bir kumaş kaplaması yapmamı bekliyor model. Bunu beceremedim. Şöyle kuş yuvamız var. Ne bileyim süpürgemiz var, manuel süpürge. Onun dışında şöyle bir küreğimiz var. Minnacık bir musluğumuz var. Şöyle bir taburemiz var. Bu taburenin üstündeki kumaş kaplamasını da çok beceremedim. Kumaşla ilgili şey olan şeyleri çok beceremedim. Onun dışındakileri güzel bir şekilde yapabildiğimi düşünüyorum ama ne bileyim şöyle kapılar, tablolar, cartlar, curtlar, gerçekten çok fazla nesne var. Daha şurası dolu bakın. Hepsini teker teker göstermeyeyim. Şimdi bu küçük objelerden birazcık daha büyük parçalara geçeceğim. Şunun içinde beyaz boya varmış. Bununla duvarları falan boyamam gerekiyor. Şimdi şu boyama işlemlerinden devam edeceğiz. Şu anda evin dış duvarlarını da tamamladım. Aslında bu daha çok böyle bir kış bahçesini andırıyor. Hani şu mavi kapıdan girdiğimizde asıl yaşam alanı, yatak odalar falan şöyle arka tarafta gibi ve burası evin girişinde ya da yanında, arka bahçesinde falan olan kış bahçelerine benziyor. Şöyle baktığımızda neredeyse her yeri camlardan böyle sera gibi, sadece şu kısım şöyle ahşap duvarlardan oluşuyor. İçeride tablolarımız, saatimiz falan var. Ayrıca bir de lambamız var. Lamba için şöyle minik bir pil kutumuz var. Buradan ışığı açıp kapatabiliyoruz ve tek led olmasına rağmen bence bayağı güzel aydınlatıyor. İç dekorasyonu tamamladıktan sonra şu tabanı şöyle koyacağız herhalde. Şuradaki merdiven bölümü falan tam kapının oraya denk geliyor. Bu buraya nasıl sabitlenecek? Birazcık şüpheli şu an ama umarım bunu takarken kırmam diyecektim. Şurayı kırdım direkt. İçi bir yapalım, sonra düşünürüz bunu. Hatta şunu da şu an yapıştırmayacağım çünkü bunu buraya takması birazcık zor olacak gibi. Şimdi şunu kenara alayım ve iç dekorasyonla devam edelim.
Evet, sonunda modeli tamamladım. Yapmam iki buçuk gün civarı sürdü ve sonuç fazlasıyla sevimli ve tatlı. Açıkçası daha büyük bir model çıkmasını bekliyordum. Yani içinde çok fazla nesne, eşya falan olduğu için böyle onu sığdıracağım alanın daha büyük olmasını bekliyordum. Onun yerine böyle daha sıkış tepiş Bir ortam var burada. Ama o sıkış tepişlik buraya çok sıcak ve tatlı bir hava katıyor bence. Benim hoşuma gitti o yüzden. Yani şöyle baktığım zaman ben burada zaman geçiririm, burada yaşarım, kitap okurum falan diyorsunuz. Zaten içeride bir sürü kitap falan da var. Yani tam böyle bir hobi odası gibi, böyle hobilerinizi yapabileceğiniz alan gibi tatlı, sevimli, sıcak bir ortam. Bu model kitini üreten firmanın böyle dubleks, triplex evleri falan da var bu arada ve gözüm şu an onlara da kayıyor, böyle onlardan bir tanesini yapsam mı diye. Her zaman söylediğim gibi bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenerek veya bir yorum atarak bunu bana gösterebilirsiniz. Ben de ona göre o büyük havuzlu villalardan birini falan yapmaya şey yapabilirim. Bunu yapması iki buçuk gün sürdüğüne göre o tarz bir modeli yapması herhalde sekiz on gün falan sürer. O yüzden gaza gelmem lazım. Ayrıca model ilginizi çektiyse açıklama bölümüne linkini de bırakacağım. Türkiye'den bir siteden aldım fakat Çin'den yolluyorlar. Yani on beş yirmi günde falan geliyor. Satın alacaksanız bunu hesaba katarak alın. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olabilir ve yanındaki zil simgesine tıklayarak bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.